Birinden bir şey yapmasını istediğinizde, genelde eşler birbirinden bir şeyler beklerken beklerler. Fakat birinden, yani eşinizden, çocuğunuzdan, arkadaşınızdan bir şey, bilhassa eşinizden, sevgilinizden bir şey beklediğinizde şunu unutuyoruz. Bu beklediğim şeyi o kişi daha önce yapmış mı? Genelde şöyle diyor, ya hocam işte ufacık basit şeylerde artık o düşünsün. İşte ya artık bunu da yapar herhalde gibi, çok affedersiniz, saçma şeyler düşünüyoruz. Neden diyeceksiniz? Biz insanlar, bilhassa büyük insanlar, geçmişinde sevgilisine, eşine, karşı cinse bir şey yapmayı öğrenmemişse, en basit bir çiçek almak, bakın çiçek almak bile öğrenmemişse, bu bir erkek için ilktir. İlk. Ve genelde de büyük insanların belirli bir tabuları vardır. Hani yapmaktan korktuğu, kaygılandığı şeyler. Yani yeniliklere açık değiliz. Bazı insanlar vardır böyle esnektir. Bunu yapsam iyi olur diyerekten yapar. Ama birçok insanların tabuları vardır ve yapmadığı bir şeyi asla aklına getirmez. Getirse bile yapmaya cesaret edemez. Bu en basit bir çiçek almak bile olsun. Bir kadın için de erkeğini kapıda mutlu karşılamak veya da erkeği için bir şey yapmak hiç fark etmiyor. En ufacık bir şey de olabilir. Geçmişte eğer bunu yapmamış isek onu yapmak çok zor gelir. En basit bir şey bile, yani sizin için basit olabilir ama o yapması gereken kişi için çok zordur. Peki ne yapacağız? Birisinden bir şey yapmasını istiyorsak o kişiye bunu söyleyeceğiz. Sadece söyleyerek de kalmayacağız. Ona anlatacağız. Sadece anlatarak da kalmayacağız. Yaptıracağız, birlikte yapacağız. Gerçek söylüyorum. Ben genelde eşlere şöyle söylüyorum. Mesela kadınlar bilhassa diyor işte eşim bana çiçek almıyor diyor. Siz, siz alın kendinize. Aha olur mu öyle şey diyor. İnsan kendisine çiçek alır mı diyor. Alır. Siz kendinize çiçek almaya başladığınızda kocanız ilk önce şunu diyecek. Ha bak bak şuna bak, kendi kendine çiçek alıyor. Sonra siz çiçek almaya devam ettiğinizde yadırgayacak, diyecek ki bir dakika dur, bu benim görevim ya. Sonra bir bakacaksınız kendiliğinden çiçek almaya başlamış. İnsanlar söyleyerek öğrenmez. İnsanlar görerek öğrenir. Bu sizin çocuğunuz da olsun, sevgiliniz de olsun. Birisine bir şey yaptırtmak istiyorsanız ve birinden bir şey bekliyorsanız o kişiye onu yapmasını öğretmeniz gerekiyor. Ha, biz insanız, biz bir kere de öğrenmeyiz. Bir insanın bir alışkanlığı edinebilmesi için minimum yedi, maksimum yirmi bir gün geçmesi gerekiyor. Sen kendine O karşıdaki insanın sana yapmasını istediğin şeyi ona öğretebilecek kadar kendini sabırlı hissediyorsan sen her şeyi hak ediyorsundur demektir. Ve herkese de her şeyi öğretirsin. Ama yok. Ya bir de onunla mı uğraşacağım? Bir de ben bunu ona ben mi öğreteceğim? İşte kendi gitsin öğrensin diyerekten egosal davranırsan sana hiç kimse senin istediğini verip sana senin istediğin duyguyu hissettirmezler. Birisinden, evladından, eşinden bir şey istiyorsan o istediğin şeyi ona yapması için öğretmen gerekiyor. Birlikte yapman gerekiyor. Ha bu arada beklediğiniz şeyi bir defa yaptı diyelim. Sakın ona ha böyle işte ben senden her zaman bunu bekliyorum. Ha şöyle bana böyle gel. Ha artık böyle olsun dediğiniz zaman o kişi bir daha onu yapmaz. Niye biliyor musunuz? Bir kişi bir şeyi ilk defa yaptığında tebrik bekler. Onaylanma bekler. Eksikliğinin yüzüne vurulmasını beklemez. Birisi ilk bir şey yaptığında ha bana böyle gel ya artık bundan sonra böyle yap dediğinizde o kişiye aslında şunu söylüyorsunuz. Hele şükür bir haltı becerebildin. Önceden neydin öyle ya, berbat bir şeydin. Şimdi bunu yaptın da Allah'a şükür paçayı kurtardın gibisine kişiye eksik olduğu gösteriliyor. Beceriksiz olduğu, başarısız olduğu söyleniliyor. Onun için birisi bir şey yaptığında teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bunu yaptın, beni ne kadar sevindirdin biliyor musun? Çok sağ ol. Harika birisin. Teşekkür ederim dediğinizde, onayladığınızda bu kişi o yaptığı şeyin onuruyla, güzelliğiyle daha da yapmak isteyecek. Ama yok, biz başka tür kelimeler söylersek o kişi onu bir kere yapar, bir daha yapmaz. Lütfen etrafınızdaki insanlardan beklediğiniz şeyleri, onların size yapmasını istediğiniz şeyleri ilk önce bir düşünün. Gerçekten bunu yapmalı mı? Yapmalıysa daha önce yaptı mı? Yapmadıysa benim yardımıma ihtiyacı var. Ona bunu ben öğretmeliyim diyerekten biz ona bir şey öğretirsek o da bize, bizde olmayan bir şeyi öğretir. Lütfen birbirinize eş olun. Rakip değil, düşman değil. Eşlerin, ailenin arasına gurur gibi saçma bir şeyi sokmayın lütfen. Biz hep birlikte varız. Eşimizde, çocuğumuzda olan bizde yok, bizde olan onda yok. O zaman birbirimizde olanı birbirimize nasıl verebiliriz? Öğreterek, sabırla. Kendinize iyi bakın.